Şu hayvan çıkamaz buradan.
Bismillah, bismillah. Depremin 22. günü, 21. günü. Şükür bir at sağ salim. Yavaş ay. Maşallah, maşallah. Maşallah.
Abi şu ağaçlar temizleyin hayvanların altından. Şu hayvan çıkamaz buradan.
Bismillah, bismillah. Depremin 22. günü, 21. günü. Şükür bir at sağ salim. Yavaş. Maşallah, maşallah. Maşallah.
Dur hayvan.
Sık sık sık.
Öbürünü ver. Oh, tamam.
Yavaş.
Güzel güzel. Tamam, tamam, tamam.
Mesela dostum, ben takip ediyorum.
Tamam, tamam.
Tamam, tamam, tamam.
Aç, aç, aç.